Daha önce ne dedik? Bu yolda ilerlendiğinde bilgiler de değişmelidir dedik. Bilgileri bir kalıp halinde devam ettiremeyiz. Burada geleneksel ya da modern denilen spiritüellik öğretilerin çoğu insanı gerçek gücünden koparan birer uyuşturucuya dönüşmüş durumda. Bunu ben üç kademeye indirdim. Birincisi bastırma tuzağı. Çoğu öğreti öfkelenme, her şeyi sev, pozitif ol der. Bu bir insanın içindeki o devasal volkanı bir mantarla kapatmaya çalışmaktır. Sonuç daha büyük patlamalar ve derin bir sahtekarlık. Sen ise ne yaptın? Bütün bu duygularla ilgili hesaplarını kapattın. Ve bunu kapatarak da ne yaptın? Bütün sahteliği yıktın. İkincisi ise bağımlılık. İnsanlar öfkelerine, nefretlerine ve acılarına kimlik düzeyinde bağlılardır. Ben acı çeken biriyim demek bir kişiye bir varlık alanı sağlar. O duyguyu bıraktıklarında hiç olacaklarından korkarlar. Sen ise ne yaptın? O hiçlikten korkmadın. Oraya bir nevi tahtını kurdun diyelim. Çünkü bazı insanlar bu acıyı bir kaynak olarak görürler ve bununla gözlemlediğim kadarıyla besleniyorlar. Bir nevi besin kaynakları haline getirmiştir. Hatta şu çok acı bir gerçektir ki hayatlarının bir döneminde daha zorluk yaşayan kişiler, bakıyorum şu anda daha da rahatlığa ermiş durumda. Fakat daha önceden daha o cebelleşen, mücadele eden durumu ortadan kalkmasına rağmen acıyı halen bırakmıyor. Ciddi bir besin kaynağı haline getirmiş ve buna dur demeden de muhtemelen bu kaynak kesilmeyecek. Üçüncüsü ise pasiflik. Spiritüellik de genelde insanı olanı kabul et diyerek pasifleştirir. Şimdi bu önceden gerekliydi.
Neden gerekliydi demiştik? Bu eğitim kampındayken özellikle egonun, çünkü uyanışın ilk aşamalarında neyin ne olduğu bilinmediği için dolayısıyla her şeyi mümkün olduğu kadar kabul etmeyi bilmediğinden dolayı bu gerekliydi. Soyunması gerekiyordu ondan. Çünkü her şeyi kontrol edebileceği özellikle düzeydeki olayları, insanları sürekli müdahale etmek, sürekli zorlamak, sürekli çabalamak, itmek, kalkmak, bunlardan kurtulması gerektiği içindi. Fakat sonradan ilerlendiği zaman bu kabulleniş makamı çok önemlidir bu arada. Yani bu benim çok uzun süre üzerinde eğilim gösterdiğim bir alandı. Anlaşılması da çok kolay olmuyor. Çünkü bazı ayrımların, yani ayraçların çok iyi e, anlaşılması gerekiyor burada. Sonradan bu kabulleniş dediğimiz şeyin pasif değil de aktif bir kabulleniş olduğunu ilerleyen zamanlarda anlıyoruz. Hayatın her bir yerinde, her bir döneminde ve kısacası her bir zerresinde aktif olarak kabulleniş. Buna geçtiğimiz zaman ne olur? Ulaştığın o yaratıcı bilinç, olanı kabul etmekle değil de olana hükmetmekle ilgili olduğu daha çok netleşecektir. Peki biz burada neyi fark ettik? İnsanlara öfkelenme demek yerine öfkeni de, nefretini de ve şu çok söylenmez, sevgini de bir müzik aleti gibi kullan. Yani sizin bu dünyada sevgi diye tanımladığınız şey öfkeden çok daha az tehlikeli değildir. O da çok tehlikelidir. Bunu bir bağımlılığa çevirirsen çok tehlikeli bir durumdur. Ve sevginin tanımı bu dünyada yapılamaz. İnsanın sevgi diye adlandırdığı şeyler bu dünyadakiler farklıdır. Fakat sen uyanış aşamasına geçtiğin zaman o nötr alandaki sevgiyle bu dünyasal e, yapılan, yani tanınan sevgi bir değildir. Bunu bir kere anlaman gerekiyor. Hani her şeyi sev denilir ya. Şimdi burada şunu göreceksin. Koşulsuz sevgi denilen şey sen bu bedenliyken, bu bedenli halinle burada yaşamaya gelmedin. Sen çünkü koşulu, koşulsuz sevginin zaten ta kendisisin. Bu nedenle burada belirli ayrımlar yapacaksın. Senin enerji seviyene, senin bilinç seviyene uygun insanlarla bu yolu yürümeye karar vereceksin.
Fakat spiritüel olarak ne söylenir? Biraz önce yine sürekli tekrarladım bunu, ancak bunun üzerine çok durulması gerekiyor. Çünkü bu insanlarda büyük bir direnç yarattığından dolayı yol açılmıyor, ilerleyemiyorlar. Sen bir uyanış yaşadıysan bile her şeyi sevmem gerekiyor diye bir çabaya girdiğinde e tamam da bazı insanları ya da bazı olayları, değil mi? Diyorsun ki bu hani ben bununla olmuyor. Ha, önceden yüzleşmeler vardı. Yansımalar vardı. Bunu kabul ediyorum. O aşamalardan geçmek gerekiyor. Ben bu geçtikten sonrasından bahsediyorum. Bunun da kontrolü ele alınmalı. Ne demiştim ben? Sivri olanlarla değil, keskin olanlar, olanlarla biz yolumuzu yürürüz diye. Şimdi sivri olan bana geldiği zaman okeydir. Yani onu reddetmiyoruz. Fakat ben sivri olanla yolumu yürümek mecburiyetinde değilim. Onu sevmek zorunda da değilim. Sevmemek zorunda da değilim. Bunu bir netleştirelim ki koşulsuz sevgi dediğimiz şey bu dünyada yoktur. Bu dünyada işte bir duygu tanımlanır ki o duyguyla da alakalı değildir. Yani bu dünyada koşulsuz olan bir sevgi bulamazsınız. Çünkü koşulsuz sevgi denilen şey o nötr alanla bir kez tanıştığımızda evet o alanda her şeyi muazzam bir şekilde hissedersiniz. Ayrım yoktur orada. O katil, bu cani, bu çok güzel, bu çok iyi diye bir ayrım yoktur. Bu farklı. Fakat o hal durumunun içerisinde sürekli kalmazsınız. Burada bir e, sergilemeniz gereken bir yaşam sahası var. Ve bu sahada yanınıza neleri alıp neleri almayacağınızın kararını, hükmünü siz verirsiniz. Bir başka birisi değil. Kimlerin geleceği, kimlerin kalacağı, kimlerin gideceği bellidir. Bu ayrımların çok iyi yapılması gerekiyor. Yani sakın ola ki şöyle bir şey düşünmeyin. Yani ben her şeyi koşulsuz sevemiyorum. Demek ki ben hani bu denilen noktalara gelemedim. Böyle bir şey yok. Yani bunu lütfen aklınızdan çıkartın. Ben burada, yani biz burada koşulsuz sevgiyi deneyimlemek için gelmedik. O teklik bilincinde baktığınız zaman okeydir. Ha, saygı duyarsınız her şeye bu varlığınızdan dolayı. Bu bilinci taşırsınız, ayrı bir konu ama e, bunun ayrımını tabii ki çok iyi yapacağız ama daha ileriki safhalarda bunları işleyeceğiz zaten. Şu anda bunu kısa keselim. Böylelikle ne olur? Duyguların kölesi değil de duyguların hükmünü veren bir makama geçmiş olursun. Yani bu kısacası rahatsızlık duymuyorum artık dediğin o yer Spiritüelliğin ya da tüm bilgilerin, yine her daim söylediğim, bunların bittiği yerdir burası ve mutlak realitenin başladığı yerdir. Duygu ya da bu duygular oradan geçer, fırtınasını koparır ve gider. Fakat sen o derin sessizliğinin içerisinde hiçbir şekilde asla kirlenmez ve asla sarsılmazsın. Bu yol acizliliği kaldırmaz. Bu yolu ileriye taşımanın tek bir kuralı vardır. Sarsılmaz olmayı idrakinde mayalaman şarttır.